Güzelliklerinize eğer ayna olabildiysem bundan ayrı bir iftihar duyuyorum. O yüzden kendinizi alkışlamanın zevki ve sefasını lütfen bir daha sürdürünüz. Teşekkür ederim. Efendim dergi yöneticilerine bir dakika efendim Sayın Fehmi Özden Beyefendi'ye huzurlarınızda en derin sevgilerimi, muhabbetlerimi arz ediyorum. Bitmeyen ve tükenmeyen enerjisiyle bizlere örnek oluyor. Tabii ona bu gücü ve kuvveti veren başta ailesine, ondan sonra siz kıymetli dostlarına ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Lütfen dualarınızı ve alkışlarınızı elle olması şart değil, gönülden olsun. Eksik etmeyin. Bizim de gönlümüz sizinledir efendim.
Eyvallah, sağ olun.
Lütfen kabul ediniz. Saygılar sunuyorum.
Varlığınızla bizleri onurlandırdınız. Efendi dedi ki işte bitmez enerji, gayret falan. Hani bir hikaye var. Çağıranla arkadan ittireni bir bilsen sen de durmazsın. Arkamızda olduğunuz sürece hizmetlerimiz devam edecek. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.
Efendim bu keyifli gecenin devamı da inşallah keyifli devam edecek. Sözü uzatmadan hemen musiki ziyafetine geçmek üzere saz ve söz ekibimizden isimleriyle buraya davet edelim. Neyde İbrahim Suat Erboy ile Doktor Ferhat Özden Beyler, Ud'da Ender Doğan, Bendir'de Süleyman Şahitürk ve sesiyle de Yahya Soyyiğit abimizi kuvvetli alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Efendim bu arada bu vesileyle bilenler ve bilmeyenler için bir kere daha hatırlatalım. Fehmi Özden Efendimizin küçük oğlu Doktor Ferhat Özden kardeşimiz malumunuz Muş'ta görev yapmaktaydı. Fakat tıpta uzmanlık sınavını kazanarak bundan böyle Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde patoloji anabilim dalında uzmanlığına devam edecek. Onun için de başarılar diliyoruz. Kuvvetli bir alkış rica ediyoruz.